Merhabalar, ismim Begüm Doğru, 29 yaşındayım. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra yaklaşık 2,5 sene bir tekstil şirketinde görev aldım. O sırada yüksek lisans yapmaya karar verdim ve İspanya'ya management üzerine bir yüksek lisansa kayıt oldum. Farklı mutfakları, lezzetleri deneyimleme fırsatı yakaladım ve o sırada pokebowl'larla tanıştım. Neden Türkiye'de böyle bir ürün olmuyor düşüncesiyle yola çıkarak Türkiye'deki ilk A'dan Z'ye poke mutfağını kurdum. Yaklaşık 2 senedir faaliyet gösteriyoruz. Bir senemiz pandemi sürecinde geçiyor <laughs> ve paket üzerine çalışıyoruz şu anda. Favori ürünüm Salmon Dream'in poke kasesi. Somonla yapılan, teriyaki sosla marine edilen bir kase bu. Sushi Hot Dog açıldığımız günden beri 5 milyon izlenme rekoru kırdı. Çok severek yeniliyor. Benim de en sevdiğim ürünler arasında. Benim tanışmam Yemeksepeti Vale ile restoranı açtıktan hemen sonra gerçekleşti. 10. günümüzde biz Yemeksepeti Vale ile çalışmaya başladık. Çalışmak demek istemem açıkçası. Artık bir partner olduk, iş ortağımız. Yağmur çamur demeden buraya gelen kurye arkadaşlarla her zaman omuz omuza çalışıyoruz diyebilirim. Normalde belki hiç ulaşamayacağımız kapılara gitmemizi sağlıyor. Özellikle pokebowl'lar yurt dışında sevilen bir konsept olduğu için yurt dışı misafirlerimiz, buraya gelen, Türkiye'ye gelen ve konaklayan turistlerin tercih ettiği bir ürün haline geldi. Yemeksepeti platformunda olmak, yukarılarda çıkmak, yüksek puana sahip olmak, Türkçe ve yabancı dillerle yapılan yorumların olması farklı misafir kitlelerinin de bizi görmesine fayda sağlıyor diyebilirim. Gerek Yemeksepeti Vale'nin kurye arkadaşlarımız, gerek de müşteri hizmetlerinden birçok yardım alıyoruz. Özellikle bir misafirimize gittiğinde ve kuryenin ulaşamadığı durumlarda müşteri hizmetleri veya kurye arkadaşımızın emekleriyle ulaşması, çabası bizi çok mutlu ediyor. İşin sırrı ne derseniz, biz 2 senelik bir restoranızda, belki sır demek için daha çok erken ama işimizi severek özveriyle yapıyoruz. Her paket bizim için ayrı değer taşıyor. Her yaptığımız kase, her yaptığımız paket için canla başla bütün ekip olarak çalışıyoruz. Kişiye özel paketler yapıyoruz burada. İsim isim, alerji durumu varsa hepsi sorularak, notlar özenle okunarak kişiye özel paketleme yapıyoruz. İşin sırrının şu anda bu olduğunu söyleyebilirim. Pandemi döneminde diğer restoranların da başına geldiği gibi masa müşterisi almadığımızdan dolayı pakette bir artış gözlemlendi. Bu artışın en büyük sebeplerinden biri Yemek Sepeti'nin desteği diyebilirim. Kilometremizi genişlettik ve daha çok kitleye ulaşmaya başladık. Bununla beraber Yemek Sepeti'nin yaptığı reklamlar, tanıdığı ayrıcalıklar sayesinde görünürlüğümüz yukarılara çıktı ve daha çok kişiye görünmeye başladık. Bu da paket sayımızı arttırdı diyebilirim.
Her misafirimizin yaptığı yorum bizim için çok değerli ve çok önemli. Bazen çok komik yorumlar okuyabiliyoruz. Bazen çok bizi üzen ya da çok mutlu eden yorumlar olabiliyor. En son aklımda kalan ekibin işi severek yaptığı çok belli diye bir yorum vardı. O bizi çok mutlu etti. Çünkü burada her bir paket için ekibin her üyesi ayrı ayrı özenle çalışıyor. Öncelikle puanımızı yüksek tutabilmek için her notu özenle okuyoruz. Bir misafirimiz vegansa farklı bir vegan sos hediye ediyoruz veya bir misafirimizin bir ürünü sevdiğini anladıysak mesela acı gibi farklı bir acı sosu hediye gönderiyoruz. Yemeksepeti Vale kullanmanın en büyük avantajlarından biri de büyük bir operasyonel yükten kurtuluyoruz aslında. Biz de kendi işimiz olan lezzete, paketlemeye ve kaliteye daha çok özen gösterebiliyoruz. Yemek Sepeti'nden aldığımız en büyük siparişlerden biri de 10 adet sushi hot dog siparişiydi. Güzel bir partinin olduğunu düşündük o siparişi gördükten sonra. Çok yeni bir restoranız aslında, yaklaşık 2 senelik ama diğer restoranlara verebileceğim bir tavsiye olarak da ürün açıklamalarına özellikle kalori değerleri, vegan olup olmadığı, içerikleri hakkında ne kadar detay verirlerse kullanıcının da sipariş verme kararsızlığını o kadar gidermiş olurlar. İyi ki Yemeksepeti'yle çalışıyoruz çünkü üzerimdeki büyük bir operasyonel yükten kurtuldum. Kapalı olsak bile aslında sürekli açık olan bir online mağazamız bulunuyor şu anda.